İyi ya.
<laughs> Oğlum sizin muhabbetiniz niye bu kadar?
Aloske var ya sarhoş değilse beni siksinler
Ne diyeyim amına koyayım?
Ben alkol kullanmam amına koyayım. Yasak bizim burada alkol.
Amasya'da yasak mı?
Lan?
Amasya nasıl bir yer amına koyayım? Dur bakayım ya.
Nasıl ya? Benim annem Amasyalı amına koyayım. Dayımlar alkolik benim.
misin? Annen hangi köylü? Akraba mıyız lan acaba?
Baba Asmalı Dere köylü.
Ciddi mi la?
Oha, Amasya'nın ortasından nehir mi geçiyor?
Yeni mi gördün harbiden?
Orospu çocuğu Kemal. Venedik olsa bilirdin. Amasya'yı görünce böyle bir niye şok oldun gökveren?
<laughs>
Bunlar böyle oğlum bunlar.
Bir
La gelsenize Amasya'ya. Eray. I R L yap gel de.
Baba, baba,
Eray gel lan gel gidelim la Eray. Senin arabayı ben sürerim.
Kanka böyle bir... Hayır.
Niye?
Nasıl hayır ya?
Hayır Amasya'ya gelir.
Amına koyayım Avrupa'ya gitmeyi biliyorum yani. Anadolu toprağı.
ee ama... Oğlum ben yurt dışı yasağım var. Ben gidemiyorum yurt dışına. Ono! Lan ne gülüyorsun lan ne gülüyorsun lan? Lan ne gülüyorsunuz oğlum?
<laughs> Amına kodumun pezevengi seni.
Salak senin de yurt dışı yasağın var. Gerizekalı Eray. <laughs> Mal.
Oğlum salak mısın? Ben kendi vatanımdan ayrılacak bir adam mıyım bir de?
Oy kral.
Amerika götüne girsin Kemal.
Bana, bana ceza
götüne girsin.
Utku senin de verifying yok. <laughs>
Lan ben Aloske'yi izliyormuşum lan. Tamam tamam ben tanıyorum seni Kemal, attım şu değil mi? YouTube'da. Şey.
Şu değil mi mi? Şu değil. Oo. Bak.
Attım attım Discord.
Bu değil oğlum.
Bu değil mi Aloske?
Bu değil oğlum.
Ebenin amı ya. Ebenin amı harbiden kanka.
Abi Cahre'yle yayın yapıyorum dedim de o yüzden attım.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor abi?
Efendim?
Eray! Oğlum
Eray sikeceğim bak basma şunu.
Siker mi lan bizi, biz bununla görünüyor da beraber. Kemal.
Yok yok.
Ulan ne olacak amına koyduklarım ben Ahmet abi ne diyeceksiniz ben de takılıyorsunuz diye.
Biz izin alıyoruz kanka artık böyle.
Lord
sistem, sistem değişti oğlum Kemal.
<laughs> Lordumuz başta mı yine?
Ben, Twitch'te, Twitch'te yayın açmamı yasaklamıştı amına koyayım, o yüzden iki sene geriden geliyorum ya.
o meta ona...
Öyle abi öyle artık öyle Kemal.
Bir dakika oğlum, lordumuz geri aldıysa Lordumuz geri aldıysa ondan sonra ben geliyordum.
Nasıl beğendin mi?
iki bin on yedi hatırla.
Ya o iki bin on yedi ama biz yine biz yine bu sene
Ananı sikeyim, iki bin on yedi falan diyor kanka, tetiklendim amına koyayım ya.
Biz yine bu sene şey Jaren'i seçtik bakalım iki bin yirmi altıda ben aday olacağım bu arada.
Allah belamı versin, burası nereye benziyor? Ben sana söyleyeyim mi Aloske? Yemin ediyorum sana sıfır şaka. Bak şimdi ben seni bir yere götüreceğim.
Avusturya.
Abi Salzburg.
Helal lan Eray.
Ben, se ben senden hatırladım. Senin story'den hatırladım bu arada ve doğru söylüyor bu arada.
Salzburg'u Salzburg'u Salzburg'u
Sana yemin ediyorum helal olsun. Salzburg'un şeyine benziyor abi. Köprünün ora nere? Bak.
Siz bir tane Ferit abiyle bir yerde story atmışsınız.
Nereye geldim amına?
Oraya benziyor lan Kemal.
Baya aynısı ya abi.
Dur lan.
La Ferit, Ferit, Feride niye gitmedin geçmiş olsun ha?
<laughs> Psikolojim bozuktu diyorum oğlum, psikolojim.
Senin bu psikolojini sikeceğim ben en son bir gün de dur bakalım.
Güzelmiş hali bu.
Psikolojim yerinde değildi diyorum.
Öyle bilgisayar kullanmayı unutmuş orospu çocuğu.
Abi bak şimdi.
Bak.
Bak bir dakika.
Aynısı ananı sikeyim harbi benziyor.
Bak tepede de tepede de şey var.
Oğlum ileri giderken dört yıl geri geldin amına koyayım.
Harbiden nasıl oldu o? Bir dakika, kale nerede abi? Kale male vardı ya. Ya bu niye yer altından gidiyor ya?
Kız kalesi.
Oğlum yıl değişti ileri giderken, ne alaka?
Kanka bu kalesi nerede bunun?
Hadi.
Salzburg'un kalesi vardı.
Beyler ben kaçar ya.
Salzburg kale.
Kanka öyle bir şey yok bu arada da.
Nereye ya?
Heh.
Kanka Sercan geldi de.
Ha.
Ha Sercan Zurna'yla kavgalı mısınız aga?
Bizim Seco mu?
Kanka büyük.
Kanka olaya bak.
Nereye geldi gel gel amına koyayım.
Olaya bak şimdi. Bak şimdi burası böyle yürüyüş alanı.
Kemal.
Ortada nehir var, köprüler var.
Kemal.
Bak burası yürüyüş alanı, evler var, köprüler var.
Kanka tamam benziyor biz anladık, sen niye devam ettiriyorsun?
Yukarıda kale.
Kabul ettik bunu da. Chat de kabul etti, biz de kabul ettik. Sen niye devam ettiriyorsun ki hala? Tamam. Harbi benziyor.
A Avrupa görmüş adamım diye şey yapsınlar ya kızlar.
Yok tamam.
Etkilendiniz mi?
Tamam ya.
Kızlar etkilenmedi mi?
Vallahi vallahi benziyor lan.
Marjinal.
He, Salzburg ben gördüm, yarıştım orada ben F bir.
Ya ben bu orospu çocuğunun gidip de bak gitmiştir de gezdiğini düşünmüyorum ben bu arada.
Ben bence de gezmemiştir bu.
Lan Juros'un düğününde gittim ya.
Ama adam hakaret yakışmadı ya.
Bu
Niye küfür etti ki?
Kanka bak yine.
kanka
Bu kim?
Hani Juros'un düğününe gitmedim de buraya geldim ya,
tetiklendim bir an ya.
Ya Çağatay Akman mı?
hatırlamıyorsunuz mu?
Yakman?
Tetiklendim ben. Vallahi tetiklendim.
Sakin ol bro.
Aloske vallahi tanımamazlıktan gelme, çıkacağım bak şimdi ha.
Oğlum ne?
<laughs>
Ya kanka ben de geleceğim ya.
O kadar mesaimiz var amına.
Amına koyayım harbi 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 gece gölge mi olur amına koyayım, ben hala oradayım ya.
Aloske.
<laughs>
Salak.
Bu suyun halinde bok.
Lan oğlum bak gel lan bir ve bir gel.
Neredesin?
Evdeyim.
Amasya. Oğlum ne güzel buralar lan.
Amına.
Benim çok hoşuma gitti la.
Amasya zaten gelemez amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi?
Bak Kemal'den bak Kemal'den şey yalanı geliyor.
Lan çok güzel.
Bir gün gidelim buraya kanka bak.
Eray
Geliyor.
O suyun hali ne amına
okey diyorsan
Yükleniyor.
koyayım öyle?
Eray salı ve perşembe günleri imzam var kral. Bu, ananı! Bugün benim imza atmam lazım. Beyler sabah yedi, yedi gibi biter yayın ha.
Oha!
Ben gideceğim sekiz dokuz gibi imza atmaya gideceğim. Ee, ama cumadan Aloske cumadan pazara kadar gidebiliyorum bir yere. Eray okey sen gel, senin arabayla gidek gelek.
Kanka ben benim arabayla gitmem.
La Eray.
Niye kanka, sen bize güvenmiyor musun kanka?
Hobbit'in
Ara, e, ara, Eray. Ya benzini ben atacağım ya.
Hobbit'in araba.
<laughs>
Benzini
Beyler Hobbit'in arabayı
Aa
ben atacağım.
alın. Hobbit'in araba.
benzini atacağım diyor.
Kanka Hobbit'in arabayı alın.
Tamam bak.
Hobbit'e diyelim.
Kanka Hobbit...
Face to face mi atacağız kanka o bütün arabayla?
Al işte kanka, adam Hobbit'i kırdı
Bu suya diyelim, suya. Su, su da bir
Pa- pardon kanka, özür
ya.
su hayatta vermez bize değil mi arabayı?
dilerim. Vallahi kusura bakma.
Yok hayatta.
Aha Atatürk'ün evi.
Kemal sana bir şey söyleyeceğim ben.
He.
Sen ee, mesela bugün niye gece açtın? Niye akşam açmadın tam?
Kanka uyumuşum ya. E ekstra çekim vardı biliyor musun?
Oho.
Oğlum dün yayındaydım ya ben zaten.
Evet. Sen yine ne çekimindeydin ya?
Ana evleniyorlar la.
Bir şey söyleyeceğim. Televizyonunuzda Penthouse T V var mı?
O ne oğlum ya?
O ne acı?
Ha, yokmuş kanka, tamam. Tamam kanka aynen. Yo, sordum sadece.
Buradan böyle girdim. Oğlum burada ev, ev kiraları da iyidir ha.
Ben hayatımda televizyon kanalı...
Ucuzdur değil mi?
Kanal D falan da mı yok orospu çocuğu? <laughs>
Kemal bu...
Şehrizade Konağı.
Ya bu çok cringe. Nere bura? Venedik mi?
Al işte kanka, al işte.
Cringe diyor.
E Venedik amına koyayım. Neresi cringe? Bir dakika.
Amına
Kim onu
Lan bir dakika.
koyayım, köprüde gelinin
söyleyen
Camiye
ne işi var
Yozgatlı arkadaş?
geldim.
ki?
Camiye geldim. Cringe diyor beyler.
Nerelisin lan sen?
Çankırı.
Çankırı ne amına koyayım?
Amasya nere oğlum?
Aha oğlum gördüğün tarihi bin beş yüz iki bin
Oğlum her yer evet.
Kim oğlum burada kim yaşıyor amına koyayım?
senelik şehir.
Bin kişi mi yaşıyor?
Al işte.
Lan bin kişi yaşıyor. Ne yapacak?
Tamam geleceğim lan. Geleceğim, beni misafir edeceksin orada.
Gel lan.
Kanka yollar yollar biraz dar yalnız ha.
Tamam lan geleceğim lan. Haftaya oradayım lan. Havalimanı var mı lan Amasya'da?
Var lan.
Bakalım.
Bizde yok amına koyayım. Otobüsle geleceğim ben.
Amasya Havalimanı.
Amasya'da niye havalimanı var ya? <laughs> Bunu konuşalım.
Oğlum baya büyük abi de.
<laughs>
Bu ne, yürüyerek mi biniyorsun uçağa amına koyayım?
Bak şimdi ya.
Şatır yok. Şatır yok amına koyayım. Koşa koşa biniyorsun amına koyayım. <laughs>
Ha, harbiden lan yürüyor insanlar buradan buraya.
Ya şu Alaska'ya zorbalayak ya, yeni gelmiş ya.
Oha buradan çıkıp yürüyerek biniyor uçağa.
Oğlum burada şatır yok mu amına koyayım?
Çağatay hiç, Çağatay.
Koşa koşa mı biniyorsun amına?
Çağatay hiç baldırına bıçak yedin mi?
Yok.
Ali yedi, Ali yedi. Ali
<laughs>
Ben
yedi bizim.
Ali, Ali, Ali'yi vurdular, Ali'yi vurdular.
yedim, ben yedim bro. Evet.
<laughs> Ali fotonu at. beş tane dikiş atılmış amına şey zımba.
on bir atıldı. Ne beş tamam.
Gördün bak Turkish Airlines yazıyor ekranda. Ha o geçmiş, pardon yanlış yerden izliyorum.
Ama oğlum samimiyet var lan.
Bu ne oğlum amına koyayım? Şey girişin yanına park etmiş amına koyayım uçağı. <laughs> Ne alaka amına koyayım?
Kanka ama bir şey.
Nereye park
Ne
<laughs>
etsin?
yok?
Nereye park etsin? Bir dakika bir dakika.
Ne yok Çağatay? Ne yok Çağatay? Çağatay ne yok?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu uçağın havalanması bile riskli amına koyayım. Yeterli pist yok lan burada. <laughs> Anasını sikeyim, binaya binaya çarpar oğlum bura.
<laughs> Hayır oğlum hayır. Adam buradan biniyor, burnu veriyor, başka yere veriyor bak.
<laughs>
<laughs> Nereden havalanıyor?
Yaram direkt havaya kalkıyor, dik kalkıyor, dik.
Ha, bak şurada havalandığı yere bas, havalandığı yere baksana.
Yaram diye öyle amına köylü amına.
Ne?
Çağatay harbi döverim ha seni.
Bir şey söyleyeceğim.
Direkt kapalı otopark gibi amına koyayım, bu ne?
Kanka Çankırı'ya bu arada bir daha zorbalamazsan sevinirim yani.
Dur o konuşan Çağatay değil miydi lan?
Yok lan şey Utku orospu çocuğu sabahtan beri amına koyayım.
Baba bu adam...
Tamam kanka B M W sen alacaksın lan.
Oğlum ben Çağatay'cım, Utku seni döveceğim ben ha.
Oğlum Amasya Amasya'dan linç yiyeceksin gerizekalı.
Order konuşuyor, order. Order.
Niye öyle koy?
Kemal bir saniye susar mısın kardeşim? Bir saniye.
Pardon baba, <laughs> özür diliyorum.
Utku özür dile lan bizden.
Tamam kanka.
Özür, özür dilerim.
En çok sen izleneceksin amına koyayım ya.
Özür dilerim.
yüz kırk yedi bin.
Amına koyayım yüz izleneceğim diye ettiğin laflar ayıp değil mi lan?
Baba ne yüzü, ben yüzlensem var ya götümü açarım.
Yarrak ya.
on beş yirmi yeter bana.
<laughs>
<laughs> yirmiye okeyim dayım.
Atladım amına koyayım.
Vallahi gelin, Utku da gelsin. Neredesin kral Utku?
Oğlum valla ben bir haftaya gelirim ha Aloske.
Ben
Valla oturacak şeyi de alırım.
Çağatay
Mehmet var ya Mua.
He
Ne alaka ya?
Birleşmiş Milletler ne alaka
al gel. O
Bizi, bizi bir
lan?
asker as, askerliği burada yaptı zaten.
misafir et la. Bizi misafir et vallahi geliriz.
Mua askerliği burada yaptı, gelin.
Ha vallahi gelirim misafir. Bak onu alır gelirim, misafir et bizi.
Tamam lan söz.
<laughs> Söz diye.
Nereye gezdireceksin?
Sen ne alaka kanka?
Göztepe'den askerlik çıkıyor.
Ben gelmeyeyim mi kanka? <laughs>
senin işte şey şey var oğlum.
Eray.
Efendim?
Senin arabayla gelin ya.
Ben Kemal'le aynı arabada bulunamam.
Ya oğlum bak tamam, ben o zaman suyun arabayı alırım.
Tamam.
Hayır olmaz.
Oğlum bunlar cezaevine girecekken şey kavgası yapmışlar. Ben seninle aynı mapusta yatmam amına koyayım diye.
Ben yatmam direkt şey, tayin tayin ne amına koyayım.
Doğru mu?
Kanka ben aynı aynı koğuş istedim, bu istemedi benimle. Olmaz dedi. Oğlum bu peki burada istediğimiz balık falan var mı? Ne balığı amına koyayım, şunun haline bak ya.
Var var, ben size yat yat sürdüreceğim orada.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Vallahi diyorum.
Ne yatağı
Oğlum adam harbi adam misafirperver, sabahtan beri bir de adamla dalga geçtin. Senin hayatını sikeyim ben Çağatay.
Oğlum burada Amasya, Amasya setli var burada. Bu ne böyle şeyden Çin Seddi'ne
Evet.
Kale kale.
benziyor.
Kale çok eski kale.
Amasya sektirdi.
Uy, burada bir de delimine
Aynen.
Ya ya.
arama yapıyor ya delimine.
Burası zaten harbi böyle ismi böyle İsveç olsaydı, Danimarka olsaydı Çağatay bu lafları eder miydi?
Aynen öyle.
Yarrağımın oğlu Çağatay.
Oğlum harbiden.
Pardon pardon bir daha bir dakika bir dakika.
Evet.
Niye anama küfür ettin?
Ananı küfür etmedim.
Ne de?
Yapmam dedi oğlum, ne anana.
Yarram dedim.
Ha ha.
Oğlum ya çok güzelmiş harbiden ya.
O zaman tamam.
Buraya o deliminenin aletini alacağız abi, onunla gideceğiz.
Baba deriminin aleti maleti ne oluyor ya?
Eliminenin aletini mi alacaksın? Ne?
Aynen. Deliminenin alet var ya, düğüt düğüt yapıyor böyle.
Tamam benim alet var burada.
Onu
Düt düt yapalım gel.
tamam.
Kemal seviyor ya aletleri falan böyle kurcalamayı.
Burada bizi jandarma alır abi, ben sana söyleyeyim Eray.
<laughs>
Definecilik yasak değil mi ama belgesiz?
Bu arada Sayın e, Alosko Bey, buranın bize bir tarihini anlatabilir misiniz? Ben çok merak ettim harbiden. Şu an bu gördüğümüz konum.
Bura Amazonlardan, Amazonlar kuruyor ilk burayı, başkent olarak kullanıyor kanki.
Tamam.
Je- Jeff Bezos kuruyor.
Jeff Bezos mu? Ha ha.
He aynen.
Onu biliyorum oğlum.
Şakayı senden önce yaptım. Yarağım.
<laughs>
<laughs>
Ama ben tarih dinlemek istiyorum ya.
Oha! Mezarlıkmış burada.
Oğlum bu çocuk böyle değildi la iki sene önce.
Bura e, Şehzadelerin Şehzadeler şehri, Evliyalar şehri.
E niye seviyorum anlamadım ama.
Burada birçok şehzade e, valilik yapıyor.
Osmanlı döneminde.
Hala mı?
Günümüzde de Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir il olarak devam ediyor.
Onu iyi dedin sondakini.
En önemli bilgiyi verdim.
Oğlum harbi güzel ama la. Dayı burada
Kral Kaya mazarları bu arada Çankırı'da da var biliyor musun? Aloske? Dalga geçmiyorum ha, şakasız.
Antalya'da da var ya. Yo, yo, Antalya'da da var ya.
Aynı böyle mağara ha böyle mağarada amına koyayım girişler var böyle mezarlık.
Bayağı yerde var Kral Kaya mezarı.
Ali bir şey sabitlemiş.
Ama Amas Amasya'dan ev bakacak Amasya'dan.
Çağatay okumak ister misin?
Arkadaşlar iş için Amasya'da yaşadım. Çok kötü bir yer, kimse övmesin.
Aa bu.
Sadece Togo to
Bu nasıl şarkı yapıyor amına koyayım, okuyamıyorum ki.
Arkadaşlar iş için Amasya'da yaşadım. Çok kötü bir yer, kimse övmesin.
Satın alıyoruz bu çocuk.
Sadece topograf Arkadaşlar iş için Amasya'da yaşadım.
<chuckles> Ama aynı yerde takıldı ya mal.
Çok kötü bir yer. Kimse övmesin.
Oğlum.
Sadece topografyası ve tarihi güzel, onun dışında hiçbir Ama topografya ne demek amına koyayım ya?
Oğlum en pahalı ev kırk K la.
Ve en pahalı evde en pahalı
Eray şu eve bak, kırk bin lira şurası.
Amına kodumun şey söyleyeceğim.
evde tuvalet yerde amına koyayım.
Oğlum Aloske'ye söylesem topografya ne demek? O, o bile bilmez ki adam orada yaşadığı için.
Bilir oğlum, bilir bilir.
La topografya
Topografya ne
Topografi nasıl
bir tek
demek?
<unintelligible>
Amasya'dan var. Amına kodumun adamı.
Hayır ben nerede topografya ne demek amına koyayım?
<laughs>
Rapsiya ne ya?
Topografya topogra neydi lan o? Celal Şengör'ün alanı.
Ve
Neydi bir dakika?
Kara parçası aynen engebe.
Topografya.
Dayı bir şey soracağım.
kanka Order odaya dal taşak girdi.
Bir kara parçasının doğal engebe.
Ananı götünden sikeyim.
Aynen.
<laughs> Koşup gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Nehir yalısı var mı burada? Şu nehir var ya. Orada yalılar var mı? Oturuluyor mu?
Gel benim benim ev işte. Benim ev.
Pahalıdan ucuza yapsana, pahalıdan ucuza.
Oha.
Şey söyleyeceğim, o villa otuz beş bin lira mı?
Kanka bir şey diyeceğim. Pahalıdan. Şu an pahalıdan ucuza oğlum.
Satın alma olarak.
En yüksekte kırk bin lira en pahalı şey.
Ciddi olamazsın.
Onlar kiralık kiralık.
Ananınki.
Tam kiralık.
Lan benim ev otuz yedi buçuk. <chuckles>
Amına kırk bin liraya ev alacak ya. Nerede yaşıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz.
Oğlum hayır. Kira olarak çok ucuz yani.
Ne? kırk bin lira çok fazla. En fazla yirmi bin lira verirsin burada ya.
Oğlum burada üç artı
Çok iyi bir ev.
Aga sen aylık on bin
bir daireye ben yüz elli veriyorum.
O Merzifon, Merzifon.
lira falan mı kazanıyorsun amına koyayım ya?
Merzifon villa. Ben beş bin lira benim kiram.
Aha. Ulan bu
Ev yok kanka
Hayır hayır Kemal
daha gerçek değil ki bu.
Yapay zeka bu.
Kemal
Nerede, depoda mı yaşıyorsun amına koyayım?
Yapay zeka.
Kemal İstanbul'a göre hesaplıyor ama ya.
E nereye göre hesaplayacağım oğlum? İstanbul'da veriyoruz kiraya.
Tamam işte bunlar kavga ediyor sabahtan beri, kira kavgası. Onu araya gireyim dedim.
Kanka burada kırk bin lira başlangıç kirası gibi bir şey rezidansların. En, en şey.
Satılık en pahalı ev kaç?
Satılık en pahalı üç D çıkıyor kral, gerçek yok.
Satılık da herhalde
<laughs> Bak üç boyutlu
Oyunda veriyorlar.
Satılık en ucuza baksana. Satılık en
böyle çıktı.
Yok, yanında bir tane daha var yanında. otuz üç milyon bak.
Satılık en ucuz bu.
Aynen. Ananı sikeyim.
Solundaki ne? Bu ne oğlum?
Bir dakika dur dur.
kırk bin lira.
Tuvalet dışarıda mı?
Fuhuş yuvası orası.
yedi yüz elli bin T L diyor.
Tuvalet ba- Tuvalet bahçede.
Oo, Aloske ne dedi Utku, bak duydun mu?
Ne dedi?
Nerede?
Fuhuş yuvası dedi. Şey.
Amına koyayım yeşil
Oğlum.
Ev dedim oğlum ya.
bile yok.
Aparta dedim oğlum, aparta. Her yerde var fuhuş.
Abi bir tane otuz üç milyonluk vardı ya satılık.
Korkuyorum ama.
Anlaysın.
üç D oğlum onlar üç D.
Ayıp edin ha.
Abi Amasya'ya gidiyoruz ya.
<laughs> yedi yüz elli bin liraya ev mi satıyorlar? Bir dakika bir dakika.
Ha, bu bu bu.
Oy!
Bir dakika yukarı çıksana Allah aşkına.
yedi yüz elli evler yedi yüz elliden başlıyor.
sekiz yüz. Oğlum bu ne?
Oğlum buranın ama bağ bahçesi var ha. Büyük yer yani.
Şey abi, bağ sitesi, bağ sitesi.
Arsayı satıyor bu bence.
Bağ bahçe sitesi bu.
Allah Allah.
Bak en düşük evler yedi yüz elliden başlıyor abi.
Siksen yaşanmaz mesela.
<laughs> Niye öyle diyorsun oğlum?
Benim yedi yüz elli bin, benim yedi yüz elli bin borcum var amına koyayım. Burada olabilir.
otuz üç milyon şuraya siksen bağlamam bu arada.
Ha, onlar onlar köyde köyde.
Bak bak.
Köy köy.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Şuraya otuz üç milyon siksen bağlamam bu arada.
Hı. La bağlama zaten. Türkiye'de herhangi bir yere otuz üç milyon bağlanmaz. Git Miami'de ne var amına koyayım.
Ha?
Ve çıkmıyor, vize çıkmıyor.
Beyler o zaman gidin Miami'de yaşayın yani. Ben Türkiye'de yaşayacağım aga.
Ha başladık. <laughs>
Ya amına yurt A, e, e, herifin herif herifin yurt dışı yasağı var, ondan böyle konuşuyor ya.
Ben ülkeme yatırım yapmayacaksam nereye yatırım yapacağım? Pardon anlamadım da.
Kemal sağ Türk bayrağı alabilir miyiz?
Oy, bura güzel bak.
Benim ev işte bu.
Harbi mi la?
Yok ya şaka yaptım. Hemen inanıyor amına.
Aga aslında yaşanır da internet kaç çekiyor burada kral? En yüksek.
O ne lan?
Bine bin yok ya, yüz.
Bu ne heykeli oğlum?
Oo, o zaman olmadı. Eray biz o zaman gidemeyiz kanka. Bu ne
Yok abi biz, biz
Niye ben yayın
heykeli?
gelmeyiz.
yapıyorum ya?
Yok biz gelmeyiz öyle.
Bu ne lan harbi?
Seks tanrıları.
Ferhat ile Şirin.
Abi çok anlamlı bir şey çıkacak.
Bugün şaka
Bu Ferhat'la Şirin. Ferhat Ferhat daha deliyor Şirin için.
Aa, o Amasya'dan da mı oluyor?
E, enayi amına koyayım.
Baba bu delmiş hali mi?
Oha. Vallahi ben bunu bilmiyordum la.
Evet.
Delik nerede amına koyayım?
E ben amında diyeceğim olmayacak şimdi.
Olmazdı.
Taşan Bedesten Burmalı Minare Cami diyor. Oğlum her taraf harbiden tarihi eser la burada.
Efendim Derya.
Abi hep aynı yeri izliyoruz ama yani.
Benim evin yanında iki tane tarihi cami var ya.
Ha oradayız.
Kapı Ağası Medresesi. Medresesi.
Bak aynı yere dönüyor drone sürekli.
Yalıboyu evleri işte oğlum. Makara burada. Makara burada arkadaşlar bak. on numara bura.
Aloske chatten birisi şey yazdı. Bok akıyor diye ortadan da. Ona bir cevap vermek ister misin?
Koku var mı koku?
Doğru. Koku çok nadir ya. Temizlik olduğu zaman ırmağı bazen temizliyorlar. O zaman kokuyor. Onun harici koku yok.
Irmak diyor ya kanka. Irmak diyor ya.
Irmak kardeş ne? Okyanus mu amına koyayım?
Kanka ırmak diyor ya. Anısı var amına koyayım.
Bu ne mesela kanka?
Ha.
Bunu niye çekmişler?
Bu ada kaç para acaba?
Kim ırmak? Anlamadım.
Ada tek başına. Yedi kuğular mı?
Yedi Yüzerek mi gidiyorum parka?
Kanalizasyon yazmış biri amına. Atladım amına koyayım.
Buraya mangala mı gidiyorsunuz?
<laughs> mister Beast odası diyen var.
<laughs> Çekimler burada mı oluyor kanka? <laughs> Şey, çekimler burada mı oluyor kral?
Kahveci dayıları topluyor buraya.
Utku vallahi bozuyorsun kanka ya.
<laughs> Patladım.
Yaşlıyım oğlum.
Vallahi sana göre değil bu kadar.
Yaşlıyım yaşlıyım ne yapayım?
İzleyişli yayınlar bu kadar sana göre değil kanka. Adamı niye izliyorsun ki amına?
Yaşlıyım alışıyorum.
Abi buranın ayrı makarası yedi kuğular.
Ya, yavaş yavaş alışıyorum.
Ora yedi kuğular cenneti Amasya.
Adam misafir gelmiş orospu çocuğu bak öyle şeyler yapma. <laughs>
Oğlum baksanıza güzel yer ha.
Bu ne oğlum?
Lan oğlum yapmayın şöyle.
Ananı sikerim bak senin.
Buradan drone çek.
<laughs>
Drone çekeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Adam, adam memleketine niye dalga geçiyorsunuz? Orospu çocukları. Benim hemşerim amına koyayım.
Kanka dalga geçmiyoruz.
Amına koyayım mu?
Milli parka bakıyoruz oğlum.
Bu mu park?
Oğlum o suyun rengi
Bu, bu park mı?
Daha ne istiyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Aga senin de var ya.
<chuckles>
Kafanı sikeyim senin şey arkandan geliyorum ben amına koyayım. Sen de bana şey yapıyorsun.
Ha kuşların parkı burası. Kuş oğlum bunlar hep.
Bir de drone gitmiş işte abi.
Bora Boy yazsan oraya, Bora Boy yaz.
Ne yazayım?
Bora Boy.
Boraboy. Boraboy Gölü Tabiat Parkı mı?
Gölü. Aynen. Çankırı'da var mı lan böyle bir yer?
Bak bir göster bakayım.
<laughs> Bir dakika kral, bir yeni çekim yok mu ya?
Ya amına koydum, şunları da düzgün çekin ya.
He, tamam <laughs> tamam tamam buldum. Teleferikle çıkıyor.
Bizde böyle bir şey yok ya. Biz kır amına koyayım
Yok
Oy oğlum burada fena balık
bizde.
Yok, uzay gemi
vardır işte ha.
Krater Gölü.
teleferikle çıkıyor diyor.
Lan orman yanıyor.
Olur öyle şeyler, arada oluyor.
Ananı sikeyim ya.
Sıkıntı yok.
İmara açıl.
Neyse bir şey demeyeceğim ben. Eyvallah kanka.
Neyse. <laughs> Yala kanka.
Benim yerime sen gir, teşekkürler. <laughs>
Aa, Aloske'nin ev yaptırdığı yer.
Şaka yaptık lan.
Salak amına koyayım, zaten davası vardı. <laughs>
Oğlum bura güzel ha. <laughs> Buraya ne benzin mi döktünüz ama?
Timsah var mı burada?
Var.
Lan ne timsah oğlum.
Ama balina balina falan da var. Köpek balığı, balina.
O anandan mı vardı diye ben mi yanlış duydum?
Amasya balık avı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim size, inanmayacaksınız. Bir dakika bir dakika.
Oha! Oğlum neyi çıkartmış adam oradan?
Timsah. Yazar.
Kanka bu Kemal bir şeyi böyle abartınca benim bir şeyim her şeyim gitti şu an ya.
Kanka bir şey abartınca mı? Balığa bakar mısın?
Bu ne ya?
Bu benim dayım.
<laughs> Dayın mı?
Bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Dalga geçmeyeceksiniz ama.
Yok niye dalga geçecek oğlum?
Niye geçecek oğlum, manyak mısın oğlum?
Ha. Oğlum bizim köyde bir tane balıklar var, tamam mı? Balıklar var kanka.
<laughs>
Ee, balıklar Birinci Dünya Savaşı'na katılmış, biliyor musunuz?
Ya kanka siktir git. <chuckles> Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Ya ne kanka senin köy? Ne senin köy?
Mal amına koyayım.
Bir dakika. Hayır bir dakika.
Ya ne olur şunu bir.
Link atıyorum.
Kanka
At
Oğlum orası bu
ne
dikkat.
çocuklara. Başta söylemedim mi dalga
Bir şey diyeceğim. Tamam
Ne?
geçmeyeceksiniz diye.
neymiş, topçu muymuş kanka?
Kim?
Ne neymiş?
Tamam link attım kanka, bir dakika. Bir dakika link attım. Link attım.
Nerede?
Denizaltıymış, denizaltı, denizaltı.
Link attım kanka.